Merhabalar. Ee, bugün e, panomu, panoma devam ediyorum. Ee, oval bir pano. Biraz işlemesini yaptım. Ee, şimdi e, zincir işini göstereceğim. Bu yuvarlakları zincirle yapıyorum. Geçen hafta size e, şu e, tekniği göstermiştim, kurdelayla yapılan. Bunu iple yapıyorum. E, muline iple yapıyorum. Hiç katını ayırmadan. Biraz kalın durmasını istiyorum çünkü göstersin diye. Evet, şimdi umarım gösteriyorumdur. Şimdi ben biraz başladım. E, şu zincirde iç kısmına batıyorum iğnemi. Biraz ilerisinden çıkıyorum. E, bu zincir yapımında e, işinize göre biraz daha şurasını e, ileride tutabilirsiniz veya daha kısa tutabilirsiniz. Daha sonra bir sefer doluyorum. Ondan sonra da size gösterebilmek için rahat çekemiyorum. Bakın bu kadar. Şimdi bir tane daha göstereyim. Şu iç kısmına şöyle yanaşayım. Şu aradaki boşluğa iğnemi batırıp biraz ileriden çıkıyorum ve bir sefer doluyorum. Bu. Bir sefer doladım ve çıkarıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Ee, işinize göre şöyle bile çıkabilirsiniz. Yani uzaklık mesafesini siz ayarlayacaksınız. Şöyle. Ve bir sefer doluyorum. Ve iğnemi çıkarıyorum. Ee, özellikle çok çekmiyorum ki siz rahat görebilirsiniz diye. Ee, yine bu zincir tekniğini her yerde kullanabilirsiniz. Her türlü işinizde, kurdelayla da yapabilirsiniz. Dediğim gibi yaptığınız işe bağlı. Bakın tek sefer.
Gibi sanki zaman zaman ölür gibi acısını, çilesini çekmediysen. Evet arkadaşlar, bu şekilde umarım size iyi gösterebilmişimdir. Anlatabilmişimdir daha doğrusu. Bakın bu şekilde tekrar şöyle göstereyim size. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.